Evim evim güzel evim. Ben geldim Burcu.
Bana ne?
Ne yemek yaptım bu gece? Vallahi kurt gibi acıktım. Bütün gün çalıştım ya.
Ya sana ne?
Aa, olmuyor ama böyle Burcu iş. Olmuyor böyle. Nasıl olsa annem yarın gelip seni ailenden bana isteyecek. Alış artık bunlara. Ben eve geldiğimde sofrada sıcak yemek bulmak isterim. Sen beni sofrada doyur. Ben de gece sana yatak odanda klarnet çalıp ruhunu doyurayım. Ne kadar fesatsın ya. Hep aklın oralarda yani. Burciş, karışma. Bende. Benim langırt masası nerede ya?
Ha o mu? Şey, salonda çok yer kaplıyordu. Ben de eskiciye verdim gitti.
Kızım nasıl eskiciye verdim gitti? Ne işi var benim langırt masasının eskicide? Yepyeni langırt masasıydı o ya.
Ya sakin ol hayatım. Bedavaya vermedim. Bir dakika.
Gitmiş eskiciye vermiş langırt masasını ya.
Karşılığında bir adet leğen, bir adet çalı süpürgesi ve tam elli adet mandal aldım. Ne yetmişim değil mi?
Kızım, olmaz öyle şey. Ben langırt masamı geri istiyorum.
Ya senin masan, benim leğenim diye bir şey yok artık Yarcancığım. Yarın gelip annenle beni isteyeceksiniz ya. Bu leğen artık senin de leğenin.
Bir dakika. Benim leğenim değil mi bu? Tutsana benim leğenimi. Benim leğenim değil mi bu? Tut tut tut. <laughs> Tut tut. Tut leğenimi tut. Tut. Bak ne yapacağım ben şimdi sana. Ne yapacağım? Gel. Gel. Lan oğlum ne yapıyorsunuz kıskaçlarla ya? Müşteri bey. Sündüz Bey. Sündüz Bey. Neden hanımefendilerin siparişleri hala gelmedi ya?
Çatlamayın Yarcan Bey, Yarcan Bey. Allah Allah. Ocağın alarmı çalsın hemen getiriyorum. Aha tamam. Tamam geldi geldi.
<laughs> Siz arkadaşlarının yavaş ve aynı zamanda angut olmalarının kusuruna bakmayın. Biz dükkanı daha yeni açtık. İşte arkadaşların ağzına kürekle vura vura eğiteceğiz belli konularda onları. <laughs>
Buyurun siparişleriniz.
Afiyet olsun efendim, yine bekleriz. <laughs> Zaten başka bir şansınız yok ki. <laughs> Bizim dükkanın davağını yediğiniz zaman tadı damağınızda kalacağı için tekrar geleceksiniz gerisin geriye. <laughs> Bir miktar bağımlılık yaratıyoruz da. Buyurun. Buyurun.
Spoş geri çekil döneceğim. Ay.
Lan Sündüz sen niye öyle Robocop gibi hareket ediyorsun oğlum?
Ya dün akşam halı saha maçı yaptık da biz. Beyle her yerlerimi et kesti. Yorgunluktan elimi kolumu kaldıracak halim yok.
Lan oğlum ne alakası var elinle kolunla halı sahanın? Siz halı sahada handbol maçı mı yaptınız yoksa lan?
Hayır abicim. Sündüz futbol konusunda yedi yaşında bir babun bilgi ve becerisine sahip olduğu için onu mecburen kaleye soktuk. Maçı izlemeye gelen ve Sündüz'ü has delikanlı sanan kızlar duruma uyanmasınlar diye yani. Değil mi Sündüz? Gel buraya.
<laughs> Ha şu meseleyi diyorsun. <laughs> Hadi lan Robocop, hadi işinin başına. Hadi hadi davuklara. Bak yanıyor ya, davuklar yanıyor. Hadi oğlum hadi. Ee, ne yaptınız peki, geçebildiniz mi testi?
Sündüz arka arkaya üç penaltı kurtarınca geçtik haliyle.
Ne diyorsun? O derece yani.
Tabii canım. Meğerse bizim Sündüz'ün içinde doğuştan gizli bir kaleci panter yeteneği varmış. <laughs>
Helal lan Sündüz. Ay hiç göstermiyorsun vallahi.
Herkese göstermem ki zaten. Ama senin yerin ayrı. Sen başkasın Yarcan.
Yapma lan şöyle şeyler. Yapma. Biz seni burada beynelmilel bir delikanlıya çevirmek için emek, çaba ve zaman harcıyoruz. Sen hala neredesin ya? Nerede benim küreğim Süpo?
Ya ne küreği?
Nerede benim küreğim? Getir benim küreğimi.
Ya üstüme gel. Her yerim ağrıyor zaten ya.
Ağzına ağzına vurayım şunun.
Gelme ya, gelme ya.
Yapma lan böyle hareketler, yapma. Sana bak seksen defa söyledik sana yapma bu hareketleri diye.
Canım benim, her yerim ağrıyor diyorum. Git.
Şunu yağlayacak mısın, ne yapacaksın yap ya, kendine gelsin. Ee Süpocuğum, son durum nedir peki? Artık bir üst tura yükseldiğinize göre kızları yavaş yavaş Normandiya karşılaşmasına davet etme zamanı da gelmiş ve...
Ya orası kaçınılmaz hocam, orası kaçınılmaz da. Bizim bu Sündüz'ün delikanlılıkla ilgili maç eksiği var işte, onu ne yapacağız onu düşünüyoruz.
Çok doğru söylüyorsun Süpocuğum. Daha bir fırın ekmek yemesi lazım, çok çalışması lazım ya.
Yalnız saçlarımı kestirmem, en başından söyleyeyim.
Tamam lan tamam, amma saç meraklısı adammışsın ya. Oğlum kılda keramet olsa her yerimizde bitmezdi lan. Bak mesela Süpo'nun saçına ön tarafı ibibiye benziyor, arka tarafı maymun şeyine benziyor. <laughs> Ama o bile bu haliyle kız tavlayabiliyorsa sen hayli hayli tavlarsın oğlum. Ne var lan? Ne var? Bana karşılık veriyorsun. Bana karşılık veriyorsun. Tek elimle boğarım lan seni. Tek elimle boğarım.
Yarcan Bey? Yarcan Bey!
Git kendine soğuk bir şey ısmarla benden. Sonra devam edeceğiz çekirge. <laughs> Çocukla biraz dalaşıyorduk da kusura bakma Burcu iş. Ne vardı?
Sizin niçin üniformanız yok?
Üniforma derken?
Bakın Sündüz ve Süpo ne güzel giyinmişler üniformalarını.
Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun da Burcu iş. Sündüz ve Süpo dediklerin birer kasiyer parçası oluyor. Ben bu dükkanın müdürü oluyorum. O yüzden kıyafetim böyle janti bir takım elbise şeklinde oluyor. Yani yılışma bende.
Görüyorsun değil mi Burcu? Böyle hiçbir şey yapmadan boş boş dükkanın önünde dikelerek bile satışlara çok ciddi bir katkı sağlıyorum. Öldürücü karizmamın manyetik enerjisine kapılan bütün hatunlar birer birer elleri mahkum üşüşüyorlar dükkana. Yarışma benle. Nasıl yardımcı olabilirim size bayanlar? Size piliç menü tavsiye ediyorum. Tabiatınıza çok uygun. Size de Ümit Milli Piliç Menü yani Junior piliç menüyü tavsiye ediyorum. Ama sizi de daha yüksek seviyelerde görmek istiyoruz ileride. <laughs> Beyler, ya bakmayın, hadi hadi çalışma vakti, satış başlasın. Tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan diye. Horoz da vallahi hocam ben polemiğe girmem, sadece görevimi yaparım demiş. <laughs> O derece yani, görevi anladın mı? <laughs> Bitiyorum bu fıkraya. Tavuk yer misin? Süzülmüşsün bak.
Ne yapıyor bu orada?
Hayatta her zaman en iyi yaptığı işi yapıyor. Hiçbir şey yapmıyor yani.
Demek dükkanın maskotu olmak istiyorsun, öyle mi? Yarcan Bey,
Aa Burcu İşçiğim, hoş geldin, hoş geldin. Biz bunlarla doymayacağız galiba. Bize üç numaralı menüden birer tane... Ya kafa... Donat masayı ya. Enerji lazım bu gece bu masaya.
sizinle çok önemli bir şey konuşmam lazım.
Tabii bir dakika. Bensiz hiçbir şeyi halledemezler. Dükkan müdürü olmak kolay değil. Bütün dükkanın ağırlığı benim omuzlarımda. Beni özleye durun. Sizde.
Yarcan Bey,
Burcu Hanım.
çok büyük bir sorunumuz var Yarcan.
Ne yaptınız lan? Ne yaptınız? Yediniz mi yine bütün tavukları? Yediniz mi?
Ya, hayır!
Oğlum bak sokacağım kafana. Kovanın içine sokacağım kafanı.
Dur bir be, maskotumuz gelmedi.
Maskotumuz derken?
Bugün bütün gün gelip alışveriş merkezinde dolaşacak, maskot kostümünü giyecek çocuk vardı ya, kaza geçirmiş gelemiyormuş.
Ya bana ne? O zaman başka birisi giysin maskot kostümünü. Beni böyle şeylerle uğraştırma kızım. Ben bu dükkanın müdürüyüm.
Ben de onu diyorum işte, başka birisi giysin diyorum. Mesela sen giy diyorum.
Evet. Ne?
Hatta demiyorum, emrediyorum müdürün olarak. Ortaklık sözleşmemize göre sana istediğimi emretme hakkım var.
Kızım saçma sapan konuşma bak herkes bana bakıyor. Ben bu dükkanın müdürüyüm. Ne kostümü diyorsun sen ya?
Sen bilirsin o zaman. Sen benim emrime itaat etmediğin için ben de sözleşmenin diğer maddesini devreye sokup seni evden atma hakkımı kullanırım.
Nasıl bir kostüm bu peki?
Çok şirin bir kostüm.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.